Arkadaşlar merhaba. Backpack Battles oynamaya e, random modda devam edeceğiz. Gene bir güncelleme gelmiş. Çok fazla bu yeni itemlerden dolayı e, dengeleme geliyor. Biz normal oyunumuzu oynamaya devam edelim. Ona göre oynamayacağım. Evet. Ranger geldi. Oynarız, severiz. İndirimde olanları alalım. İhtiyacımız kalmadıkça satarız. Bunu alsak mı ya? İyi bir ekonomi yatırımı olabilir aslında bize, biliyor musunuz? Hem de ama yok ya, arama aldım ya. Aramaya da gerek yoktu. Bakalım tek silahla bir şeyler yapabilecek miyiz? Ee, taş alacağım ya.
Okay.
Burayı kaybettik. Silah çok güçlü. Vuramadık adama ya. Ee, aldım. Birleştirmeyeceğim ama. Tava almalı mıyım? İkinci bir silaha ihtiyacım var ama bu tava değil bence ya. Şöyle aldım. Seni sattım. Çanta lazım bana. Çanta geldi. Bir tane de bir taş daha alayım hadi. Bir staff yaparız ya. Bu gelsin bizde. Greatwood falan belki yaparız. İyi maksimum canla başladı ama devam ediyor. Çok iyi maksimum can alıyor. <laughs> Abi adamın canı yüze çıktı. Kaybederek devam ediyoruz. Yani alsam mı ki? Taş almışken aldım ya. Seni de aldım. O zaman Greatwood falan yapmayalım. Bunu da istemedim. Kenya'yı yapacağım. Daha vurabildiği kadar hızlı vursun şu. Ekonomi mi? Hayır ya. Daha kendimizi toparlayamadık. Seni almayı isterim.
Şöyle üç. Neyi satsam ki? Sanırım seni satacağım. Biyolojik korsan geldi. Rakibi alabilmemiz lazım aslında ama. Güzel. Zor aldık ama ha. Aldım. Seni almayacağım. Çantayı aldım. Bir tane de zehir yapsak mı? Şunu sattım dört, şunu sattım altı, yediye çıkabiliyor muyum ya? Çıkarım aslında. Zehir alalım mı ya? Almayacağım galiba. Almayacağım, tamam. Çantayı alayım o zaman. Devam edeyim. Poison Ivy oynar mıyız ki ya? Gerçi çıkıyor muydu Poison Ivy şu an bu turdan sonra bilmiyorum ama. Güzel. Taş aldım. Bir de taş çantası falan gelse. Alsam mı ya? Staminam saya çıktı. Hemen şunu şöyle alalım. Can çalarak vursun. Şunun hızlandırması bize zarar verecek gibi hissediyorum. O seni alırım. Taş çantasını da alırız tabii ki. Unique'liği bulmuş. Adventurer'da güzel. Stamina problemi yaşadık ufaktan. Mislemese çok istedi. Seni aldım. Seni sattım. Seni aldım. Çanta alayım bir tane de. Manaya ihtiyacım yok. Oo. Bunu dikenle birleştirsek.
Olur. Bunu dikenle birleştirmek olur bence. Ama bu ikisinden çıkmam gerekebilir. Birinden çıkalım. Bunu bir alayım. Taş da lazım, bu da lazım. İkisini de aldım. Ama bana asıl çanta lazım. Bunu şimdi koymayacağım. Ya da koysam mı ya? Yerde yok zaten. Çantayla koyarız bunu. Bir de diken... Aa, çant taşı unuttuk ya. Lan tam dördüncü taştı. İyi kalkanı var ama iyi diken kasarsak çok işimize gelir. Stam iyi ki koymamışız. Staminamız yetmedi. Güzel. Dikenler çok iş yaptı. Oo. Peki. Buna yapacak hiçbir şey yok. Oyun present'ı verdi. Yapacak <laughs> hiçbir şeyimiz kalmadı arkadaşlar burada. Sattım. Seni de sattım. Sen kal. Sen mecbur kalacaksın. Seni de sattım. Hiçbir şeye para harcamadım. Present'la devam. Biliyorum Present ya. O mage geldi. Bir tavası var. Bu ne? Hmm. yüzde elli ihtimalle restokluyor scroll'ları. Ama tabii ki biz iyi kazandık. Bir can da tazeledik. Üf, ne yaptım be? Ya abi işte şu nasıl sevilmez ya. Şimdi hepsi çok iyi şeyler ya. Ama Heat. Bak biz diken kazanıyoruz. Şunu da verdi. Ha, ben bundan çıkarım. <laughs> Deneyeceğim en azından. Bunu aldık. Şimdi sen git, sen git. Zehir sen de git. Satranç sen de git. Elimizde tuttuğumuzla alakası yok. Kazandığımız diken zehir attıracak. Biraz da ananasa yatırım yapsak. Poison Ivy oynanabilir burada ya. Değişik olabilir. Hem de küçük zaten. Tamam. Ee, Heat kazanmalı mıyım? Sen benim değilsin ya.
Aldım koydum. Şimdi boşluğu doldurduk desek. Bunu da kullanabilmem lazım. Tamam, bunlar bize diken kazandıracak. Buradan kazandığımız dikeni heat'e ve hasara dönüştüreceğiz. Stamina hayda şu ikisine kadar yetecek bilmiyorum. Seni koydum. Ee, mana şans ya da regen verecek bize. Her türlü iş yapar ya. Bu kesinlikle iş yapar. Şu ikisinden bile çıkabilirim. Şu yeter bana. Mana ile bir işim var mı? Yok. Doğrudan regen kullanan bir şeyim var mı? Yok. Şunu tutacağım stamina için. Kullanırım ben onu. Çanta aslında lazım. Çantayı da şöyle koyalım. Şumuz iki yerden de bir ekstra şey kazansın. Hız kazansın istedim. Hadi bakalım. Dört tane yakın dövüşü var. Bizim dikenler iş yapacak. Staminamız yetmedi ama olsun. Güzel, değişik bir... Oo, ananası buradan alabilmem lazım. Güzel mi? Güzel. Poison Spear. İş yapar mı? Yapar. Poison Ivy varken hele. Ee, yüzde yirmi beş daha fazla damage alır diyor. Ama benim buna stamina yettirme şansım yok. O yüzden gitti. Bu ne yapıyordu? Stun attırıyor ya. Biz şunlarla fena vurmuyoruz. Sen hiçbir işime yaramazsın. Sen de yaramazsın. Taş zaten bizim taş. Şimdi benim bunu kesinlikle alabilmem lazım. Yani stamina problemi çekiyoruz. Evet, farkındayım. Stamina problemi çektiğimizin ben de farkındayım. Şu da var. Şunu oyuna dahil edebilmem lazım ama şu an edemiyorum. Golem kesinlikle yaparız. Bu da şurada bir kilitli kalsın bakalım. Kalashnikov. Staminamız gene hemen cortladı ama stamina bitene kadar çok iyi kastık ya. Oo. Bu kadar yeri ben nasıl bulacağım ya? Seni sattım.
Bu ikisini kullanmayı çok istiyorum. Ama nasıl kullanacağım? Şimdi vampirlik istemiyorum. Hepsinin atak efekti var. Şimdi bunu bir aldım. Bana çanta lazım. Çantalar bana yetme şansı yok. Ee, ben sanırım bunu da satacağım ya. Bu dışarıda kaldı ama ben bu şekilde devam edeceğim. bir nokta yedi, bir nokta yedi, bir nokta yedi. Güzel. Altı paramız da kalsın. O rakip iyi. Rakibin William Sword'u var. Rakip iyi. Bakalım. Güzel hillendik. Bir daha hilleneceğiz. Evet. Cupcake Robert güzel oldu. Ya bu değil benim istediğim ya. Ee, yıldızlı silahlar artı bir ve yüzde on beş damage alır diyor. Bu arada kötü değil ha. Ama benim bunu koyma şansım yok bir yere. Holy itemlar falan da yok bizde şu an. Bunu da satayım ya. Yani gene savunmasız gidiyoruz ama. Bunu da bir satayım. Bunu da bir satayım. Şu çantayı bir alayım. Bana en lazım olan şey şu an çanta. Bu arada sen de olursun ya. Sen gelsen gitsen de olur. Bunu alayım. Benim bir, iki, üç bir tane taşa ihtiyacım var. Geldi. Bir taş da geldi. Seni seni seni. Zaten koyacak yerim yok. Şimdilik bunu da satabilirim ya. Güzel. Devam. sekiz altın daha biriktirmiş olduk. Yani rakip de fena değil. Güzel stun attık bak. yirmi altıda zehir attık. Güzel gidiyoruz şu an. Oo, sen kalırsın. Sen kalırsın, seni satmam. Sen güzel oldun be. Healing'imiz o kadar önemli mi? Seni sattım. Mana ve şans. Şans fena olmazdı da. Seni de sattım. Çanta almam lazım.
Buraya bir tekli bulsam süper olacak. Bir tekli çanta harika olurdu. Gelmedi. Arayayım mı? Mecburum bu arada aramaya. Seni de sattım. Seni de aldım. Onu nasıl yapacağız? Tekli çanta burada varmış. Böyle yapınca kurtarıyor muydu bizi? Evet. Bunu kötü kullandık. Buraya bir şeyi hızlandırmam lazım. Ha, ananasım vardı burada. Okey. Seni aldım. Seni de buraya aldım. Güzel. Golem yapmamız lazım bizim bu arada. Rakip fena değil ama biz daha iyiyiz. Hadi. Güzel. Uf, çantalar verdi. Yani şunu hızlandırmak güzel. Duplicate verdiği buff'ı duplicate etme olayı bize en çok şurada yarar ya. Evet, elimizde bu kaldı. Bunu da satalım. üç paramız da kalsın bakalım. Çok hızlı aldık ya. Güzel. Survival'a dört canla kaldık. Bir şeyler görebileceğiz, deneyebileceğiz. Yani staminası olmayan bir sürü silahımız oldu aslında. Da bununki varmış da yok sayılır yani. Satıyor muyuz? Satıyoruz. Sattık abi. Zehir ve şey hasarını bayağı düşürüyor ya. Kalsın bu. Golem yapamadık ya. Seni sattım. Bunu almalı mıyım? Uğraşamam onu koyacak yerle. Bir aradım. Hmm, bunu kitleyebiliyormuşuz. Yeni gelmiş. Onu bilmiyordum bak. Kendine bir şey yapmayacağım. Bir daha aradım. Tekli çanta geldi. Alırız. Yani golem yapmak istiyorum ben ya. Olmadı. Taşlar boşa gidiyor ya. Neyse.
Okay.
Güzel isim. <laughs> Ama güzel aldık. Devam. Aa. Ben de ben yapsam. Ben de yapmak istiyorum. Şimdi. Oğlum sen de çok güzelsin ha. Sıfır stamina gene. Petlerle kullansak. Güzel yer var burada petlerle kullanmalık ama. Yine hızlandırıyor. Sattım. Benim bir şeylerden çıkmam lazım. Benim staminam hayda. Şunlar yetmiyor. Evet. Farkındayım. Golemi kendim yapamayacağım zaten galiba ya. Hala bir şeyleri ben bekleyeceğim. Bakalım neler atacak bize. Stamina problemimiz yok sayılır. Az var. Aa, varmış. Güzel, burayı da kazandık. Uf. Seni sattım. Seni sattım. Bizde mana kullanan hiçbir şey yok. Bunu da kullanmak istiyorum. Seni sattım hacı. Benim mana kullanan hiçbir şeyim yok. Yani. Seni de sattım. Bu tur on hasar azalsın ya. Yapacak bir şey yok. Bunu da koydum. Poison Ivy'siz olmaz. Nerede olduğunun çok önemi yok. Altı altınımız da kalsın. Son tur değildi değil mi bu ya? İkinci tur. Sondan iki. Güzel. Bakmıyorum hasara falan çünkü daha oturtmadık. Bir tane daha geldi. Bunlara aynı şeyi kullandırtabiliyor muyum? Görüyor. Bir tane daha var aslında da. O kadar da olmuyor galiba.
Ama o da bir tane fazla görmüş oldu. Şimdi ben senden çıkabilirim bu arada. Ama yedi saniye çok iyi ya. yedi saniye yüzde otuz beş damage şey yapması çok güzel. Benim bu tür bir şeylerden çıkmam gerekecek ama. Hadi bakalım hayırlısı. Mesela bu gelen güncellemede bunun şeylerini arttırmışlar, yıldızlarını. Abi çok iyi oynamadık mı ya? Evet. Şimdi son tura girerken seni sattık. Dark item'ımız yok, seni sattık. Botla işimiz yok, seni sattık. Battle Rage'e girmiyoruz, seni sattık. Seni de sattık. Muzla kurtarılacak bir staminamız yok. Şimdi stamina çantası işimize gelir mi? Gelir. Ama nasıl dizeriz? Bir tane daha mı alsam? Ama üç boşluğum var. Elimde bir sürü çanta oldu ya. Ara abi. Ara. Bir stamina çantası daha. Satacağım diğerlerinden. Bunu seni koyacak yer mümkün değil bende. Bir tane de bundan aldım. Evet, şimdi bunları benim bir dizebilmem lazım. Bir de böyle koyduk desek. Arayalım bakalım ne verebilir. Uf. Yani en fazla bunu. Belki o da koyamazmışız. Evet. Son turumuza gidelim bakalım. Değişik bir çanta oldu. Çok fazla pet oldu. Ulan buff silen şey denk geldi ya. Ama staminası perişan. Ama bilerek mi yapmış onu yavaşlatacağı için?
Biz yok olduk. Buz silemedik. O yüzden ben bunu burada bitirmeyeceğim. Tabii ki devam edeceğim. Yani survival'ı tamamladık. Güzel galibiyetimizi aldık. Ama burada kalmaz bu oyun. Hemen şuradan devam edelim. Yani o buza hiçbir şey bir şey yapamaz gibi. O kadar çok buz attı ki. Süper. Şimdi bakmak istiyorum. Rakipte de Poison Ivy vardı. İyi de zehir attı bize. Yani zehirden fazla olmasının sebebi Pandemonium'un şeyini kullanmış. Bir bakalım. on saniye sürmüş tam. Abi bir sürü hasar kaynağımız var. Şuna bakar mısınız? En çok Flame Whip vurmuş. Obsidian Dragon da iyi vurmuş. Stone Golem, Stone Golem. Şu hasarı almış demek ki. Güzel. Saniyede altmış vurmuşuz. Yani bir sürü hasar kaynağımız var. Biraz empower alabilseydik çok daha iyi olacaktı ama. Güzel. Devam edelim bakalım. Bir iki tur görelim ya. Bir zehir daha. Zehir ama değişik ya. Bu nasıl zehir? Çok fazla dagger'ı var. Güzel. Bir daha. Çok fazla zehir geldi bak karşımıza. Herkes şu pandemiyumu ekstrasını kullanmaya başlamış. Güzel de stun atıyoruz. Ondan da onları da onlarda da savunmayı başarıyor. Staminamız perişan. Ama stamina harcamayan silahlarımız da olduğu için kazandık. Bir daha. Ben bu çantayı beğendim ya. Yani saldırı yaparken bir yandan savunma kazanıyoruz bunlardan. Baksanıza. Yani hem saldırı hem savunma harika. Devam. Bunun çantası değişik. Bir tane daha deneyeceğim. Abi çanta çok iyi gitti. Bak güzel. Uf. Golemi erken çalışacak. yirmi üç empower yaptı ya. Süper empower kastı. Ortalama on saniye sürüyor. Abi seksene çıkmış. Yani saniyede vurduğumuz hasar seksene çıkmış. Obsidian Dragon herkesten çok vurmuş. Harika. Flame Whip'ten çok vurmuş Obsidian. Hızlandırdık da biraz. Ben bakacağım ya. Inventory'miz üç yüz on sekiz altın değerindeymiş şu an burası. yüz nereden hillendi bu ya? Çok güzel. Hadi kapanışta yapalım. Ya kaybedecek miyiz diye zorladım aslında ama çanta çok başarılı oldu ya.
Yani biraz daha fazla empower kassak bu kadar silah harika olacaktı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.